Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Samsung G beş yüz otuz iki Grand Prime sim kartla hafıza kartı nasıl çıkarılır onu size paylaşacağım. Cihaz açıkken ilk önce kapatmanız gerekiyor. Kapattıktan sonra arka kapağı açmamız gerekiyor. Arka kapağı açmak için şurada tırnak yeri var. Şöyle tırnak yardımıyla kertikten tırnakları aralayarak arka kapağı çıkarıyoruz. Çıkardıktan sonra batarya çıkarmak için elimize vurmuyoruz. Vurduğunuz zaman cihaz zarar görür, bilginiz olsun. Şurada tırnak yeri var. Tırnak yardımıyla bataryasını çıkarıyoruz. İlk önce hafıza kartı çıkarıyoruz. Hafıza kartı çıkarmak için şu şekilde hafif geriye doğru çekerek hafıza kartı çıkarıyorsunuz. Hafıza kartı çıkardıktan sonra şurada gördüğünüz gibi sim kartı var. Sim kartı çıkarmak için kimi bıçakla açmaya çalışıyor, kimi şöyle cımbızla açmaya çalışıyor. Yani farklı farklı cisimlerle açmaya çalışıyorlar. Bu şekilde yapmayın, zarar verirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi. Şurada küçük bir tırnak var. Şunu geriye doğru çekiyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi. Çektikten sonra rahatlıkla sim kartı çıkarabiliyorsunuz. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Tekrar takalım. Taktıktan sonra şu tırnak geriye doğru çekiyoruz. Çektikten sonra şöyle bir cımbız yardımıyla da çekebilirsiniz. Tırnağınızla da çekebilirsiniz. Tekrar takalım. Zaten takarken şu tırnağı görüyorsunuz. Geriye doğru gidiyor zaten. Şöyle onu itiyor. Çıkarmak için şu şekilde yapıyoruz. Ve sim kartla hafıza kartı çıkarabilirsiniz. Samsung G beş yüz otuz iki Grand Prime sim kartla hafıza kartı bu şekilde çıkardık. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.